Eda, bize pergeli istediğin ölçüde aç. Kaç santimlik açtığını söyle.
Tamam.
dört santimlik. O zaman senin çizeceğin çemberin yarı çapı kaç santim olacak?
dört.
Çapı kaç santim olacak?
sekiz.
sekiz. Çizer misin hadi oraya?
Evet, bir ölç bakalım yarıçapını. Gerçekten on beş santimetre mi? Evet, bravo.
Selim peki e, çevre ile pi'nin arasındaki ilişki nedir?
Ee, çevrenin çapına oranı bize her zaman pi sayısını verir ve bu hiçbir zaman değişmez.
Ege, bu etkinlikte neler öğrendik?
Bu etkinlikte çemberin çevresini çapına bölerek pi sayısını hesaplamayı öğrendik.
Teşekkürler.